Evet, hayırlı pazarlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, şöyle VixArt üzerinden arkadaşlar inşallah önümüzdeki son güncellemelerle önümüzdeki günlere bakacağız. Hemen şöyle modelimizi ayarlayalım arkadaşlar ECMF'ye. Hatta şöyle ikonu ayarlayalım arkadaşlar. Daha ayrıntılı bilgi olması için ikona şöyle bir ayarlama yapalım inşallah. Evet, şöyle bugüne baktığımızda ise arkadaşlar şöyle ülkemiz genelinde bir yağış görüntüsü yok. Parçalı bulutlar hafiften görülebilir Marmara'da, Karadeniz'de, Akdeniz doğusunda arkadaşlar. Evet, gece de hava oldukça açık arkadaşlar. Tamamen açık bir hava bekleniyor. Yarın yine böyle iç bölgelerde parçalı bulutlar görülebilir arkadaşlar. Çok kuvvetli bir bulutlanma da yok hatta. Şu andaki tahminlere göre. Sıcaklıklar da arkadaşlar inşallah bayağı artmaya başladı şu andaki görüntüye göre. Evet, salıyı da görüyorsunuz arkadaşlar. Yağış şu anda beklenmiyor. Çarşamba yine yağış beklenmiyor. Evet, Perşembe arkadaşlar şöyle bakalım. Perşembe yine yağış beklenmiyor arkadaşlar. Ve Cuma'ya geçtiğimizde ise şöyle Arife günü arkadaşlar yine böyle iç bölgelerde hafif yağışlar görülebilir. Şu andaki modelin tahminine göre arkadaşlar böyle bir görüntü var. Evet, şöyle ECMF'de baktığımızda ise arkadaşlar hatta CMC modeline bakalım. Evet, yarın salı, çarşamba arkadaşlar. Çarşamba hafiften şöyle Doğu Anadolu'da yağış görülebilir. Bu modelde böyle göstermiş arkadaşlar. Çarşamba akşamı, Perşembe Marmara'da, Batı Karadeniz'de bulutlar olabilir arkadaşlar. Öyle bir görüntü var. Ve şu anda Cuma günü görüyorsunuz Trakya'da, Doğu Anadolu'da arkadaşlar yağışlar görülüyor şu anda. Tahmine göre inşallah. Evet, cumartesi, pazar itibariyle arkadaşlar bayram itibariyle görüyorsunuz. Kuvvetli bir yağış inşallah etkili olabilir. İç bölgelerde, Karadeniz'de, Marmara'da görülebilir arkadaşlar. Şu andaki görüntüye göre. Evet, ECMF'de Marmara'yı arkadaşlar daha çok gösteriyor şu anda Marmara için. Hatta iki yağış dalgası arkadaşlar. Bir bayram birinci günü, ardından bayramın son günü. Evet, şöyle bakalım bayram birinci, ikinci, evet. Üçüncü günün akşamı arkadaşlar. Yani birinci ve dördüncü günü bir yağış görüntüsü gösteriyor.
Evet, şöyle GFS'ye de bakalım ki GFS şu anda bayağı bir özellikle arkadaşlar Trakya ve Marmara için de yoğun bir yağış göstermiş. İnşallah hayırlısı bakalım. Bayramda inşallah arkadaşlar iyi bir yağış alacağız gibi. Evelallah öyle görünüyor arkadaşlar. Yani birçok model tarafından inşallah görünmeye başladı. Evet, şu anda sistemin gelişini görüyorsunuz arkadaşlar. Avrupa üzerinden ilk önce bir şöyle İngiltere'nin kuzeyi arkadaşlar, İrlanda üzerinden Almanya, oradan Balkanlara ve bize doğru evvelallah ilerleyen bir sistem arkadaşlar. Yani soğuk ve serin havayla birlikte ilerlemesi bekleniyor ki hemen sıcaklığa da baktığımızda ise bunu daha net inşallah görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz ta kuzeyden sarkan bir soğuk hava arkadaşlar. Yani soğuk soğuk ama bize gelince gayet etkisi biraz azalıyor tabi arkadaşlar. Çok serin biraz serin bir hava olabilir. İnşallah bayramda özellikle güney bölgeler hariç iç ve kuzey kesimlerde arkadaşlar serin hava görülebilir. Kuzeyde tabi arkadaşlar biraz daha soğuk olduğu için Türkiye geldiğince biraz daha ılımanlaşıyor haliyle. Evet, ardından ise sıcaklığın yine artma ihtimali var arkadaşlar. Yine dalgalanmalar belki görülebilir. Sürekli değişken çünkü. Evet, sert bir kış geçirdiğimiz için arkadaşlar üst seviyedeki sıcaklık bayağı düşük şu anda. Yani üst seviyedeki soğuk özellikle bir 5500 metredeki arkadaşlar sıcaklık bayağı düşük. Bu da sık sık dalgalanmalara sebep oluyor arkadaşlar ve evvelallah sık sık değişimler oluyor ve yağışlar çok şükür görüyoruz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz GFS'de şöyle Temmuz'un 15'inden sonra arkadaşlar kuvvetli bir sistem, sıcak hava sistemi Avrupa için gösteriyor. Birkaç kez gösterdi arkadaşlar. Bunu da bakalım ülkemize doğru ilerleyecek mi inşallah ona bakacağız. Evet, önümüzdeki arkadaşlar Cuma gününe kadar önemli bir yağış beklenmezken Cuma gününden itibaren aralıklı gök gürültülü yağışlar ülkemizde genelinde etkili olabilir arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın çünkü sürekli güncellenen bir hava durumu arkadaşlar. Yağışlı bir sistem var. Evet, bir sonraki güncellemede <clears throat> görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, güle güle.